Sandırtepe, Kule 1.
Kule 1 Sandırtepe. Duman devam ediyor mu hala? Toz da olabilir. Siz görebiliyor musunuz? Şu anda senin tarif ettiğin yerde görebiliyoruz ya, toz da olabilir. Bakıyoruz şu anda.
Şu anda bulunduğumuz yer şehre en yakın yangın gözetleme kulesi olan Kocakır Yangın Gözetleme Kulesi. Burası 21 metre yüksekliğindeki bir kule. Birazdan da en üstüne gözetleme alanına çıkacağız sizlerle beraber. Şu anda Eskişehir Durum Haber Ajansı olarak Yangın Gözetleme Kulesi'nin en üst katına çıkıyoruz. Ve burada Yangın İşletme Müdürü Doğan Kiraz ve yangın gözetleme personeli ile Yangın Kulesi hakkında bilgiler alacağız. Şu an 21 metre yüksekliğe sahip bir kuledeyiz. Burası Eskişehir Orman İşletme Müdürlüğü'ne ait şehre en yakın kule, Yangın Gözetleme Kulesi. Buradaki personelin bir gününü kendilerinden dinleyeceğiz.
Bizim burada önceliğimiz yangının nerede olduğu, tam noktası bizim için çok önemli. Çünkü ekiplerin zaman kaybı, zamanla yarıştıkları için zaman çok önemli bizim için. Sabah işte 6'da kalkıyoruz, iki kişiyiz. 24 saat esaslı devamlı gözetliyoruz.
Burası 360 derece böyle her yeri gören bir kule.
Bu Eskişehir'e en yakın kent ormanı. Kent ormanı bütün her yerini görebiliyoruz. Artı karşıda da Bozdağ var. Bozdağ'daki Sandırtepe, aşağıdaki ormanlık alanları net bir şekilde görebiliyoruz. Burada işte en ufak bir duman ateşti, piknik ateşiydi. Hemen ekipleri çıkartıp yönlendiriyoruz. Burada önemli olan bizim için zaman. Zaman bizim için çok önemli. Ekipleri doğru yönlendirmemiz çok önemli.
Kaç dakikada ya da kaç saatte bir kontrole çıkıyorsunuz?
Saat başı yangın hareket merkezine rapor veriyoruz. Havanın sıcaklık durumuna göre ya da rüzgarın şiddetli durumuna göre 15 dakika iniyor, yarım saatte iniyor. Bu havanın tamamen sıcaklığına bağlı şey.
Yaz sezonunda mı oluyorsunuz sadece burada yoksa kış sezonunda da vardiyanız devam ediyor mu?
Yazın Haziran aylarında başlar. Hava sıcaklığının durumuna göre. Bu Kasım olur, Eylül olur, Ekim olur. O dönemlere kadar burada bekliyoruz.
Efendim, psikolojik olarak burada çalışmak zor mu?
Tabii ki insandan uzaksın burada biraz. Devamlı görevine esas itibariyle bakmamız lazım. Yani en ufak burada bir hatamız ya da dalgınlığımız ateşin büyümesi, yangın çoğalmasına neden olabiliyor. Onun için biraz görevimiz zor.
Burada bir yangını tespit ettiğinizde süreç nasıl işliyor?
Önce aşağıda timlerimiz oluyor bizim. Yangın söndürme timleri, imalarımız oluyor. Öncelikle onları yönlendiriyoruz. Yangın hangi yerde çıktığı, hangi bölgede çıktı, noktasına kadar ona bir bildiriyoruz. Eğer dumanın daha çok çoğaldığı zamanlar bütün ekibi çıkartıyoruz, timleri. Daha sonra işte aşağıda yangın hareket merkezimiz var. Oraya bilgi veriyoruz.
Onlar da işte yangının büyüklüğüne ya da küçüklüğüne göre müdahalede ona da destek yapıyorlar.
Peki coğrafi ve hava şartları gözlem yapmanızı nasıl etkiliyor? Biraz önce de Tandır Kulesi'nden size haber geldi ama burada yamaçtan dolayı göremediniz. Biz de o anlara tanıklık ettik.
Tabii ki şimdi mesela şurada yamaçlar var. Bazen aşağıda kaldığı için duman rüzgarın da tersine estiği zamanlar göremiyoruz. Bir de hava pus oluyor. Hava çok sıcakken. O zamanlar da görüş alanımız çok kısıtlanıyor. Ama burası şehir merkezine çok yakın olduğu için vatandaş daha duyarlı. Hemen 112 ihbar veriyor. İhbar geldiği zaman da 112 bizi arar. Biz de ihbarın nereden geldiğine noktaya odaklanırız. Ki eğer doğruysa zaten ekipleri çıkartırız.
Şehre en yakın kulede görev yapıyorsunuz. Bu size ekstra sorumluluk katıyor mu?
Ya tabii ki şimdi burada hem piknikçiler oluyor, mangal için ateş yakanlar oluyor. Biraz daha dikkatli olmamıza sebep oluyor. Bir yandan da daha iyi oluyor bizim için. Mesela duyarlı vatandaşlarımız en ufak bir ateşte bizim göremediğimiz bir yerde hemen ihbar verebiliyorlar. O yönden çok iyi.
Burada çalışan personelin nasıl yeterlilikleri olması lazım?
Yani öncelikle burayı, bölgeyi çok iyi bilmemiz lazım. Ekipleri çıkartırken yani hangi bölgeden olduğunu iyi söylememiz lazım. Çünkü yanlış bir bölge söylersek ekipler geç kalması nedeniyle ateşin büyümesine sebep olabilir. Onun için hani her tarafı iyi bilmemiz şart. Kule bir normal.
Yanımda Eskişehir Orman İşletme Müdürü Doğan Kiras var. Kendisinden Eskişehir bölgesindeki yangın gözetleme kuleleri hakkında bilgiler alacağız. Sayın Müdürüm, Eskişehir'de kaç kule var ve bu kulelerin yer seçimi ya da sayısı neye göre belirleniyor?
Eskişehir'imizde toplam 14 tane yangın gözetleme kulemiz mevcut. Şu anda da onlardan biri olan Kocakır Yangın Gözetleme Kulesi'ndeyiz. Kocakır Yangın Gözetleme Kulemiz yaklaşık olarak 20 bin hektarlık ormanlık alanı gözetleyebiliyor. Burada iki personelle çalışıyoruz. 7/24 gözetleme esasına göre iki personelimiz sürekli burada gözetleme yapıyor. Bir ihbar aldığında da en yakın arazöz ekibimizi, yangın ekibimizi oraya yönlendiriyor. Yangın gözetleme kuleleri tamamen sayısal verileri tüm ormanlarımızın kör nokta kalmayacak şekilde gözlemlenmesi için planlanmış durumda. Konuşlanma buna göre yapılıyor.
Peki yangın sezonuna girmeden önce ne tür hazırlıklar yapılıyor?
Biz en başta yangın ekiplerimizi kontrole gidiyoruz. Arazözlerimiz, su ikmal araçlarımız, bunların pompaları, bütün bakımlarını yapıyoruz. Eksik malzemeleri varsa tamamlıyoruz. Yine işçi personelimize eğitimlerini veriyoruz. Buna işbaşı eğitimi diyoruz. Yangınla müdahale ederken ne gibi şeylere dikkat etmeleri lazım, nasıl müdahale edecekler, bütün bunların eğitimi veriliyor.
Yine aynı zamanda tüm ekibimizin, personelimizin kişisel koruyucu donanımların eksikleri varsa tamamen tek tek kontrol ediyor ve tamamlanıyor.
Bu bölgede yangın riski en çok hangi dönemlerde artıyor?
Artık küresel ısınma maalesef yangın riskini her dönemde çıkabilir hale getirdi. Eskişehir'imizde de daha çok Haziran ayıyla Ekim sonuna kadar riskli dönem olarak görülmekte.
Yangın ihbarı size ilk geldiğinde ilk müdahale süreniz ortalama ne kadar oluyor?
Yangın ihbarı ilk bize geldikten sonra arazöz ekiplerimiz ortalama olarak 11 dakikada yangına müdahale etmek üzere konuşlandırılmış durumda Eskişehir'imizde. Ortalama 11 dakikada müdahale edebiliyoruz.
Yangınların en yaygın sebepleri nelerdir?
Maalesef şunu söylemeliyim ki orman yangınlarının büyük çoğunluğu insan kaynaklı çıkıyor. İhmal, dikkatsizlik dediğimiz tarla temizliğinden, anız yakmadan kaynaklı yangınlar çok fazla. Dolayısıyla yangınların çıkmaması için insanlarımızın kurallara uyması gerekiyor. Daha dikkatli olmaları gerekiyor.
Yangınla mücadelede en büyük zorluk nedir?
Arazi şartları, coğrafya ve hava halleri en büyük zorlukları oluşturuyor. Rüzgarın çok kuvvetli olduğu bir günde çıkan orman yangınına müdahale etmek çok zorlaşıyor. Buna bir de coğrafi şartlar, eğimli araziler, taşlı, kayalık araziler eklendiği zaman yangınla mücadele çok daha zor pozisyona geliyor.
Yangın riskini azaltmak için orman işletmesi olarak neler yapıyorsunuz?
Yangın sezonuna girmeden önce halkı bilinçlendirme toplantıları yapıyoruz. Yine okullarda bu eğitimi vermeye çalışıyoruz ilkokuldan başlayarak. Köylere gidiyoruz, muhtarlıklarımızda vatandaşları topluyoruz. Yangın öncesi risklerin neler olduğunu onlara anlatmaya çalışıyoruz. Yine yangın sezonunda valiliğimizin almış olduğu kararla riskli olan dönemlerde ormanlara giriş çıkışları yasaklıyoruz.
Eskişehir Orman İşletme Müdürlüğü olarak yangınlar dışında ne gibi faaliyetler yürütüyorsunuz?
Orman İşletme Müdürlüğü olarak tabii ki yangın sezonunda da ormanlara silvikültürel müdahale dediğimiz bakım çalışmalarını devam ettiriyoruz. Bakımlı ormanda yangın çıkma riski azalıyor. Yine sonbaharda yapılacak olan ağaçlandırma çalışmalarımız için de arazi hazırlıklarımızı bu dönemde tamamlıyoruz.
Burada öğrendiğimiz bilgiler doğrultusunda şunları söylemekte fayda var. Lütfen ormanlarımıza çöp atmayalım. Çevremizi temiz tutalım. Eğer mangal yapıyorsak ateşimizi söndürelim, atıklarımızı toplayalım. Unutmayın, eğitim ailede başlar. Çocuklarımıza ağaç sevgisini, orman sevgisini aşılayalım. Ayrıca lütfen acil durumlarda 112 acil çağrı merkezini aramayı unutmayalım.